Merhaba arkadaşlar, Sport Toto Ajans kanalıma hoş geldiniz. Abonelerime özel bu videoda kuponu dolduracağız ve son rötuşları, son dokunuşlarımızı yapıp kuponumuzu bitireceğiz. Ve kuponumuzu 14 garantili olarak oynayacağım. Yani bu hangi şeyden oynayacağım? Kendi Excel'im var ya da Sport Toto hedef üzerinden formüllü ve filtreli bir kupon yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Son dokunuşları yapalım. Ondan sonra kuponumuzu oluşturalım. Arkadaşlar bu sportu yaparken analizleri yapıyorsun, istatistikleri yapıyorsun ama en zor kısmı işte bu seçimler. Seçimler sana bazı şeyleri gösteriyor ama senin öngöremediğin mutlaka bir şey oluyor. Şimdi Antalyaspor Trabzonspor karşılaşmasında bütün istatistikler Trabzonspor'u gösteriyor. Sadece bizim ne istatistiğimiz var? Risk puan tablomuz, yani oranlara göre oynanan risk puan tablomuzda maç 0-2 gözüküyor. Eksiklere baktığımız zaman Antalyaspor'un yaratıcı oyuncularından Sander Van Streek oynamıyor. Ya bu karşılaşmada ben bu sürprizi arayayım. Yani şuradaki sıfırı arayayım mı aramayayım tereddütündeyim şu anda. Ya 2 oynayacağım Trabzonspor'a. Ama bu sıfırı burada değil de aşağılarda başka bir yerde mi arasam? Hani bulacağım yer sıfır gelecek mi? Yani bu sıfırın gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani bu kuponumuzu tutması için boşa bir mermi harcamamamız gerekiyor. O yüzden çok düşünüyorum. Yani şöyle bakıyorum. Trabzonspor'da kötü oynuyor. Yani Trabzonspor'a baktığım zaman kötü oynuyor. Ama burada Trabzonspor'u değil de Antalyaspor'u ile şey yapmak istiyorum. Ne var Antalyaspor'da? Geçen sefer işte kimle oynadılar? Gençler Birliği'ne karşı oynadılar ama Gençler Birliği de yine iyi oynadı aslında maçı. 1-0 öne geçti. Daha sonra kaybetti. Burada arkadaşlar son 11'de Sander Van Streek hem gol attı hem de takımın en iyi oyuncularından biri. Ondan yoksun olması. <coughs> Trabzonspor'un da iki maç bence Kasımpaşa maçında kötü kötü oynadılar. Kasımpaşa karşılaşmasında kötü oynadılar. Arkadaşlar Toto'da mutlaka bütçenizi tek bir kupona yatırmayın. Birden fazla kupon yaparak şansınızı arttırın derim ben. Çünkü illaki olmayacak bir şeyin Toto'da geliyor, başımıza buluyor ve oluyor. O yüzden arkadaşlar ben bu karşılaşmada, yani bu size özel yapacağım. Hani bu kuponda içimden artık Trabzon'dan sıfırı aramak gelmiyor. Bu Trabzon'dan sıfırı kaldıracağım arkadaşlar. Trabzonspor'u banko oynayacağım. Banko 2 geçeceğim buradan arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunun sebebi Antalyaspor'daki eksik, Trabzonspor'un istatistiklerdeki üstünlüğü. Bize bu tabloda risk puan tablosu veriyordu 0-2'yi. Yani risk puan tablosundan dolayı 0'ı aradık. Ve Trabzonspor'un son Kasımpaşa maçını izledim. Kötü oynamasına karşı ama kötü oynamasına rağmen kazandı. Antalyaspor'un evinde veya deplasmanda oynadığı maçlara bakıyorum. Antalyaspor iyi bir takım değil arkadaşlar. Ha, aramak isteyenler yine sıfırını arasın. Ama ben bu kupon özel kupon yapacağım için hani kupon oluşturuyoruz şu anda. Hani tercihlerimizi zaten bildirdik, herkese söylemiştik. Bu sadece abonelerimize. Ben burada 2 geçiyorum arkadaşlar. Kasımpaşa Samsunspor karşısına geldiğimiz zaman arkadaşlar Kasımpaşa'daki eksiklikler zaten belli. Samsunspor'da ne zamandır kazanamıyor. Bir düşüş içerisinde. Kasımpaşa'da zaten galip gelemiyor. Bu maçı mutlaka tek sıfır geçilebilir arkadaşlar. Bir kuponunuza ben bu bir tanesinden tek sıfır geçeceğim. Hani diğer şeyler elemek için. Yani 45 bizim spor ajans tahminlerimizde iyi bir oran. Ama bu karşılaşmayı mutlaka yönü tarafına bakarsanız Samsunspor tarafındayım arkadaşlar. 0-2 diyorum bu karşılaşmayı. Yani Samsun kazanır veya maç büyük bir ihtimal beraber biter. Yani sürprizi Samsun kazanması. Favori olan tercihim Kasımpaşa. Gelelim arkadaşlar Alanyaspor Eyüp karşılaşmasına. <coughs> %60 oranında Alanyaspor oynanıyor maçlarda. Alanyaspor'da çok yani B takımı çıkıyor arkadaşlar. Acayip bir şekilde eksik var. Normalde bu sıralamada %70-75 olanında risk puan tablomuz neyi gösteriyordu? Alanyaspor'u gösteriyor. Bir tamam. Ama bu eksiklikler ne olacak arkadaşlar? Yani bu Eyüpspor'un çıkışı var. Takımın ligde tutunabilme bir savaşı veriyor. Bir hedefi var. Bir amacı var arkadaşlar. Alanyaspor nispeten onlara göre daha rahat. Ben iddia oranına dikkat çekiyorum burada. Alanyaspor'a 1.30 açılmış. Yani bu kadar eksik bir Alanya'ya karşı bu kadar banko gösterilmesi çok benim ilgime geçiyor. Yani bu maçta bir şeyler olacağını düşünüyorum. Yani ben bu maçta kapatacağım arkadaşlar. Hani bu şekilde kapatacağım. Hatta biri oynamayı bile düşünüyorum. Hani söyleyeyim yani bu maçta mutlaka bir patlak vermesi gerekiyor. Eyüpspor hani Beşiktaş'a karşı iyi oynadı. Motivasyonu iyi. Yani Alanyaspor Beşiktaş'tan iyi bir takım mı? Ve bu kadar eksiklere karşı. Bence arkadaşlar bu maç hani ikinci bir tercihimde 0-2 geçerim ama ne olur ne olmaz risk puan tablosunda çok aşırı derecede bir gözükmesi ve oynananların ve bu iddianın oranın da 1.30 yani açmalarına kaynaklı. İlla ki korkutuyorlar bizi. İlla ki seçeneklerimizi yanıltıyorlar. Ama ben bu karşılaşmada kapatıyorum ve bu karşılaşmada mutlaka sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar Başakşehir Çaykur Rizespor karşılaşmasına. Bu da aynı bir dizilim. %75 bir Başakşehir'i gösteriyor.
Arkadaşlar. İddaa Başakşehir'de 1.68 aşmış arkadaşlar Çaykur Rizespor karşılaşmasına. Çaykur Rizespor son iki deplasmanında Göztepe'ye yeniliyor. Beşiktaş'a yeniliyor. Konyaspor'la berabere kalıyor. Antep'le berabere kalıyor. Samsun deplasmanında beraberlik. Antalya'yı yeniyor. Kocaelispor deplasmanında berabere kalıyor. Alanyaspor deplasmanında berabere kalıyor. Bir de Galatasaray yeniyor. Yani Çaykur kimlere yenilmiş arkadaşlar deplasmanda? Galatasaray'a, Beşiktaş'a ve Göztepe'ye yenilmiş. Yani ligin ilk top 6 takımlarına yenilmiş. Başakşehir de bunlardan aşağı kalır bir takım değil. Ama Çaykur Rizespor Başakşehir karşılaşmasından şöyle bakınca Çaykur direnebilir mi? Direnebilir. Hani burada %31'i, hani şurada aldığımız 31'i burada deneyebiliriz aslında gibi geldi bana. Bir dakika bakacağım. Evet arkadaşlar, eksiklere baktığımızda Rizespor'da Giannis Papanikolaou takımın orta sahadaki en önemli direnç noktası. Savunma önündeki süpürücü rolüyle oynanan oyuncunun yokluğu savunmada bir açık verebilir diyoruz. Madibo Sagnan da bir maç cezalı arkadaşlar bugün. Savunma hattındaki fizik gücü yüksek stoperin cezalı olması Akılevan'da yokluğunda Rizespor'un hattında alternatif bırakıyor. Rizespor'un stoperi hattındaki alternatif bırakıyor. Stopersiz oynuyor Çaykur Rizespor. Başakşehir'in de forvetleri sağlam. Arkadaşlar Madibo Sagnan yok. Papanikolaou defans hattındaki kişi kırmızı kart cezalısı. Arkadaşlar Samet'e kaldılar. Samet'in de bol bol hata yaptığını biliyoruz. Başakşehir zaten başarıyla gidiyor. Düşünmeyeceğim sıfırı. Hani bakıyorum eksikler olmasaydı belki Çaykur Rize bir puan çalabilir diye düşünüyorum ama bu karşılaşmada puan çalabileceğini düşünmüyorum. Tek geçeceğim. Başakşehir'in performansı devam ediyor. İnşallah burada takılmaz. 1 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Gelelim Beşiktaş Konyaspor karşılaşmasına. Beşiktaş Konyaspor karşılaşmasına Konyaspor arkadaşlar evinde Kayseri'yi yenemeyen, Eyüp'ü yenemeyen bir Konyaspor. Trabzonspor'dan fark yemiş. Karagümrük'ten yenilmiş bir takım. Beşiktaş ayak uyduramaz arkadaşlar. Hiç üstüne bile durmayacağım. Bir sürpriz aramayacağım. Beşiktaş 1. Yine devam. Göztepe Fatih Karagümrük maçına geçelim. Geliyorum, inceliyorum arkadaşlar. Göztepe Karagümrük karşılaşmasına aşırı derecede banko risk puan tablosu banko olarak gösteriyor. Burayı Sport Ajans tahmin oranlarında 1-0'a yönelmiş bir durum. Karagümrük Galatasaray'a göre Galatasaray maçında izledik. Başarılı oynuyor ama Galatasaray'ın verdiği açıkları Göztepe verecek mi? Vermeyecek. Ben Göztepe'nin gol yiyeceğini düşünmüyorum. Bu maç kitlenirse 0 olur. Hani Göztepe bu takımdan gol yemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde.
Göztepe golü atabilir mi? Hani buradaki sıkıntımız bu. Hani normalde kitlenir. Göztepe'nin Fenerbahçe'ye yaptığı aynı taktikte Karagümrük oynar mı? Bu önemli arkadaşlar. Buna bakmak lazım. Açıkça bu maçı değerlendirdiğimiz arkadaşlar Karagümrük'ün ligden düşmesi neredeyse kesinleşmiş bir Karagümrük'ün elle tutulur bir şey yok. Karşısında da Göztepe var. Moralli bir Göztepe. Son 4 karşılaşmasının 3'ünü galibiyetle bitirmiş. Fenerbahçe'den puan almış bir Göztepe. Fenerbahçe'ye karşı eksikle çıkmıştı. Ona rağmen çok iyi oynayan bir Göztepe. Aynı motivasyonla evinde Karagümrük'ü bence farklı galibiyetle geleceğini düşünüyorum. Hani bakıyorum sürpriz, hani bir şey denemek istiyorum ama yani buralarda değil arkadaşlar deneyeceğimiz yerler. Göztepe 1 arkadaşlar. Gençler Birliği Gaziantep karşısına baktığım zaman yükselen bir form grafiğine sahipti. Metin Diyadin'in gelişiyle Gençler Birliği Antalyaspor karşılaşmasında da gayet bence iyi oynadılar. Ankara takımının evinde arkadaşlar bu eksik, yani B takımı olan Gaziantep'e karşı maçı kazanmazsa yapacak hiçbir şeyleri yok. Bence bu şeyle, motiveyle Gençler Birliği Gaziantep'i yenebilecek güçte arkadaşlar. Ben bu karşılaşmayı da bir geçerek burada bir risk alıyorum. Gençler Birliği bu sene bu haftaki bankom. Geçen hafta da Antalya karşısında beni yanılttı ama bu sefer arkadaşlar takip ettiğim bir şey, evinde de iyi geliyor. Seyircisi de desteğiyle Gaziantep'te çok eksiklikler var arkadaşlar. Bayağı eksik var. Ya onun da arkamıza alarak bence maçı alabileceğini düşünüyorum Gençler Birliği'nin. Gençler Birliği banko arkadaşlar 1. Evet, Galatasaray Kayserispor karşılaşmasına baktığımızda Galatasaray Kayseri karşılaşmasında aranacak hiçbir şey yok. İncelenecek bir durum yok. Direkt 1. Kocaelispor Fenerbahçe karşılaşmasına geldiğimiz zaman Fenerbahçe zaten bu maçı verirse bay bay elveda. Ortalık yıkılır. Kocaelispor normalde maçı alabilir arkadaşlar. Kocaelispor'a baktığımız zaman Kocaelispor'dan sürpriz aranabilecek bir maç bu. Evindeki sağlamlığı, ondan sonra şey, ama Kocaelispor'un da eksiklikleri Fenerbahçe'ye hani ne eksikleri, defans hattındaki bu eksikliği mutlaka Kocaelispor'da da sorun yaratacak. Fenerbahçe'nin de akşamki maçını da izledik. Akılları bu maçta. Bu maçı kazanmaları gerekiyor. Bir şekilde kazanmaları gerekiyor. Bir şekilde zorlansa da almaları gerekiyor. Fenerbahçe'yi 2 diyorum burada. Gelelim Eintracht Frankfurt Bayer Leverkusen karşılaşmasına. Arkadaşlar bu karşılaşmada herkes sürpriz bekliyor bu karşılaşmada. Ama Bayer Leverkusen'in oranları 42 idi 45'e doğru çıkmış arkadaşlar. Baktığımda ama yine aynı bir dizilim. Ve bu dizilimde arkadaşlar bize Risk puan tablosu sürpriz gelebileceğini söylüyor. Şeylere baktığımız zaman Sport Ajans tahminleri onlara baktığımız zaman 46, 28, 26. Ya burada ne yapmam gerektiğini, yani burada kullanabilir miyiz şeyimizi? Buradan aldığımız, Trabzon'dan aldığımız sürprizi buraya harcayalım mı? Mermimizi, kurşunumuzu burada mı harcayalım yoksa başka bir yerde mi harcayalım? Antwerp Leverkusen karşılaşmasına baktığım zaman bu aranlarda hep 1-2 bitmiş. Bir takım kazanabilir. Ama çok da yakın arkadaşlar. Yani burayı kapatalım bence. Hani sıfırımızı yapalım. Burayı kapatalım. Aslında kapatmak hiç mantıklı değil arkadaşlar şeyde. Spor Toto'da. Çünkü kuponlarınızı otomatikman şey oynayacağız. 14 garantili oynayacağız. Otomatikman düşürüyor. O yüzden kapatmak hiç mantıklı ama maçtan işinden çıkamadım. Belki geri döneriz bir diğer maçlarda bakalım. Kapatmayacağım arkadaşlar ya. Kapatmayacağım bu karşılaşmayı 1-2 bitireceğim. Kapatacağım karşılaşmayı. Buradaki sürprizi arayacağım. Lyon Lille karşılaşmasındaki sürprizi arayacağım arkadaşlar. Lille'i ben PSG maçında izledim. Lyon tabi büyük favori. Bunda sıkıntı yok. Ama şuradaki 14'ü burada alabilirsek mükemmel olur. Ters sürprizi burada yakalarsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Lyon favori ama ben Lille'den, Lille gibi bir takımdan sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Gelelim Liverpool Newcastle United'a. Liverpool Newcastle'da da burada bir değişiklik yok arkadaşlar. Bu şekilde de kapatacağım. Tottenham Manchester City karşılaşmasına. Manchester City ağır favori. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'da 2-0 yendi. Maçı tuttu. İstediği gibi maçı tutabiliyor. İsterse vites arttırabiliyor. Tam bir takım. Tottenham şöyle baktığımız istatistiklere baktığımızda veya şeye baktığımızda sıkıntı. Şu maç aynı Trabzon karşılaşması gibi. Trabzon'dan aramadık ama Manchester City'den niye aramadık Trabzon'dan? Antalyaspor'un güçsüzlüğünden. Tottenham her ne adı İngiltere Ligi'nde buradaki sıfırı kaldırmayacağım. Bu 0-2 olarak dursun arkadaşlar. Bu şekilde yapalım bunu. Hatta işte şuradaki 10-60'lık ters sürprizde denenebilir mi? Ama Manchester City bayağı puan kaybetti artık. Yeni yenilmez diye düşünüyorum. Verirse de puanı sıfırla verir diye düşünüyorum. Burada sıfırı işaretleyelim yine tekrar. Napoli Fiorentina karşısına gelelim. Napoli'de çok eksik var. Napoli'de çok eksik olduğu için bu şekilde aradım yine arkadaşlar. Bu da bu şekilde kalsın. Como Atalanta karşılaşmasında Como, herkes Como'ya yüklenmiş. Evinde kaybetmiyor bir şekilde ama ben arkadaşlar Atalanta'nın bu karşılaşmada 0-2 tarafındayım, yani Atalanta tarafındayım. Atalanta az bir takım değil. Como evinde güçlü bir takım ama illaki birileri buna dur diyecektir. Como Atalanta'yı da yenerse yapacak bir şeyimiz yok. Kapatmak isteyenler kapatabilir. Como'yu da 1-0 kapatabilir. Aslında risk alıyoruz burada. Ama bu hafta alınacak bir risk mi? Şöyle bunu da kapatsak. Nasıl olsa buradan bir tane bankoya döndük. Burada bunu deneyebiliriz. Burada da denedik ama ikisi bir bankonun yarısı kadar olabilir arkadaşlar. Burada bunu da kapatıyorum. Evet, kuponumuzu bu şekilde yapacağız. Şimdi kuponumuzu nerede yapacağız ve filtreleri yapacağız. 14 garanti yapacağız. Ne kadar tutuyor ona bakalım. Bir saniye. Arkadaşlar yaptığımız kuponu ben Sport Hedef 15'te yapacağım. Burada filtre ve 14 garantili oynayacağım. Burada maçlarımızı işaretleyelim. Trabzonspor 2 yaptık. Ondan sonra Kasımpaşa Samsunspor karşılaşmasını 0-2 giriyoruz. Burada ben formüllü garantili özel sistemi oynuyorum. Oraya tıkladım. Ondan sonra bu şey açılıyor. 2 0-2 diyoruz arkadaşlar. Alanya karşılaşmasından sürpriz bekliyoruz. 1-0-2 işaretledik. Başakşehir bankomuz, Beşiktaş bankomuz, Göztepe bankomuz, Gençler Birliği bankomuz, Galatasaray banko, Fenerbahçe banko, Leverkusen karşılaşmasını, Eintracht Leverkusen karşılaşmasını 1-2 geçiyoruz. Lille karşılaşmasını kapatıyoruz. Liverpool Newcastle karşılaşmasını kapatıyoruz. Tottenham Manchester City'den 0-2 bekliyoruz. Napoli'yi kapatıyoruz. Como Atalanta'yı kapatıyoruz. Ligimizin düz biteceğine inanıyoruz kuponumuzda ve şeyi de Avrupa liglerinden de şeylerimizi, sürprizlerimizi aradık arkadaşlar karşılaşmada. Bir de ligimizde bir de şeyde aradık. Alanyaspor karşılaşmasında aradık. Diğer kısımları düz biteceğini düşünüyoruz karşılaşmada. Bu kuponumuzu bu şekilde yaptık. Arkadaşlar 14 garantili, herkes bakın bu kuponu illa ki oynayacak değil. Herkes kendi tercihini yapabilir. Bu benim tercihlerim. Ben size hani nasıl garantili bir kupon yapılabilir bunu gösterdim. Sport Hedef'le bir şeyim de yok. Anlaşmam da yok. Hani bir şeyim de yok. Ben burayı kullanıyorum. Beğendiğim için bu sayfada yaptım. Herkes kendi hür iradesine sahiptir. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kuponlarını kendi yapsın. Bu benim kendi kuponum. Normalde 19,5 lira bir kuponu 14 garantili arkadaşlar 1680 liraya düşürüyor ve %8'de %9'da bir 15 gelme şansı var arkadaşlar. İsterseniz 13 garantili oynayıp 360 liraya yatırıp 15 gelme %2, 14 gelmede %24 bir şansınız da olabilir arkadaşlar. Bu şekilde veriyor. Ben bu şekilde kuponumu yapacağım bu hafta.
Bir kuponum bu. Hani bir tane kupon yapmıyorum. Birden fazla kupon yapıyorum. Ben 14 garantili bir kupon yaparak hani sizlere bu şeyi verdim. Üstünden bir daha da geçtik arkadaşlar. Hani en son olarak. Ben risk puan tablosundaki oranlara da baktım. Değişen böyle çok büyük bir bariz değişen göremedim. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Sadece size, abonelerime özel ben bunu yaptım. Ve Sport Hedefi onu kullandım. Daha sonra burada arkadaşlar isterseniz filtreler de uygulayabilirsiniz. Filtreler uygulayarak hatta onları da gösterebilirim. Mesela sert sürpriz beklediğinizde ya da kaç beraberlik var. Bunları yaptığı zaman fiyatları da otomatikman ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. İşte kaç maç 1 işaretlemişiz. Ben 11 maçı 1 işaretlemişim. Bunlardan kaç tanesi 1 gelir? Ben 7, 8, 9 işaretlersem kupon parası biraz daha ne yapıyor? Düşüyor. Buradaki filtreleri istediğiniz kadar da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Uyguladıktan sonra 14 garantili seçip kolonlarınızı kaybedip 1680 lira. Bakın burada 19 şeyde. Mesela bir filtre uyguladığımızda şöyle diyelim. En fazla arda gelecek ikilerin sayısı diyelim ki 3 diyelim. Bakın burada 14'ü tekrar işaretleyeyim. İşte 80 lira ne yaptı? Düştü arkadaşlar. Yani öbür iki tane kuponu ne yapıyor? Eliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Burada açıklamaları var bütün sitede. Hani bunu da videomda boşa zaman kaybetmeyelim. Ben bu şekilde bir filtresiz oynayacağım. Yani şansımı da azaltmayacağım. Filtreyi kaldıracağım. Hani mutlaka şansımız da ne yapıyor? Azalıyor sonuçta. %9 şansla 15 gelme ihtimalini bekleyeceğim arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Yatırım tavsiyesi değildir. Spor'da da bir oyundur, şans oyundur. İlla ki verdiğimiz bu söylediğimiz şeyler gelecek diye bir garantisi yoktur arkadaşlar. Bunlar kim diyorsa %100 diye bu inanmayın. İlla ki bir sorun gelir, karşılaşmaz, bir maç ters bitebilir arkadaşlar. Onun için herkes kendi kuponları yapsın. Bütçenizi aşmayın, zevk için oynayın. Çünkü bu işi bütçenizi aşarsanız da işler iyice şeye sarar, daha sonra kötüleşir. O yüzden arkadaşlar herkes kendi kuponunu güzelce oynasın. Burada çok parayla oynamak önemli değil bence. Tercihler çok önemli. Tercihlerinizi iyi yapın ve şansınızı bekleyin. Bu hafta da beklenecek bir şans zamanı. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah içimizden biri 15'i bu hafta bilir.